Bir zamanlar bu koca akvaryumda altı yüz litrelik bir akvaryumumuz vardı. Yaklaşık altmış beşe yakın bir balığımız vardı içinde. Ve sata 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 son sekiz balığa kadar düştük. Evet, Yunus ciklet defterini artık kapatıyoruz arkadaşlar. Son gelişmeleri şöyle çekeyim dedim. Ne yapacağım, kafamdaki fikirleri yine size yansıtayım. Az önce bir on beş dakika önce e, son balıklarımızı sattık. Damızlık altı balıklarımız vardı. Kanalımı ilk defa takip edenler varsa bu akvaryumda altmış beşe yakın bir balığımız vardı. Karma karışıktı. En son geçen yıl e, ısıtıcı kullanmamak için bütün balıkları birleştirdim. Hani e, sıkıntı olmasın diye. Burada bir akvaryumumuz vardı beş yüz litre. İlk olarak onu sattık. Yavruları bunun içine koyduk. otuz beşe yakın bir yavrumuz vardı. otuz beş yavru, yani küçüktü. üç dört beş santim civarlarında. Şu anda sekiz dokuz on santime kadar ulaştı yavrular. Son göstereyim onları da. Biri şu yavru arkadaşlar. Diğeri de e, neredesin? Şu. Bir dişi bir erkek tahminim. E, o şekilde iki yavrumuz kaldı. Damızlıklardan yedi artı üçümüz vardı. Şu damızlıklardan biri tam damızlıklardan. En son bu kaldı dişimiz. E, diğerlerini de sattık, sahiplendirdik. Damızlık altları olarak aldığım yedi artı üç Erkan Tuna'dan aldığım balıklar. Kanalımı takip eden arkadaşlar varsa İzmir'den e, getirdiğimiz Yunuslar diye bir konu başlıklı videomuzda vardı. Yani yaklaşık şunun kadar bir şeylerdi. Küçük küçüktü hepsi. Bundan daha bir tık daha küçüklerdi arkadaşlar. altı yedi sekiz santim civarında. Şimdi bunlar da bu kıvama geldiler. Hepsi dişi arkadaşlar bunların. Bu şekilde. İşlerinden güzelleri de gitti. yedi artı üç şeklindeydi. Bir tanesi öldü. Yok. Onlardan ölen yoktu arkadaşlar. Ya pardon. Ee, bir önceki videomuzda iki, iki video öncesinde bir tane e, erkeğin vurması sonucu bir dişimizi kaybetmiştik. yedi artı üç şeklinden onu da sata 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 artık e, elimizde beş tane onlardan kaldı. Bir tane eski damızlıktan da iki tane de toplamda sekiz balığımız kaldı. Akvaryumumuzu da buldum arkadaşlar, bir e, kişi alacaklı. Güzel paraya sattık, hani Allah'a şükür. Son olarak ne yapacağız? Yani videoyu çok uzun tutmak istemiyorum. Yani kafamdaki fikir şuydu. Bu akvaryumu lepistes akvaryumuna çevirecektim. Bitkili bir lepistes akvaryumu ama baktım ki yani biraz araştırdım. E, Hagen kumlardan olsun, e, lav kırığı olsun. Fiyatlar çok pahalı arkadaşlar. Yani otuz kırk liraya yakın fiyatları var bu kumların. Bana da kırk beş elli litre, elli kiloya yakın e, kum gidecekti. Yani inanılmaz akvaryuma masraf yapacaktık. Yani daha da fazla masraf yapmak istemiyorum. Çünkü bu akvaryumu kurarken ciddi paralar harcadık.
Biraz ekmeğini yemek istiyorum. E, kafamdaki fikir de şu. Daha küçük bir akvaryuma lepistes akvaryumu kurmayı düşünüyorum. Hani bu akvaryum benim için çok büyük olacak. Bitkiliye çevireceğim. Önce bitki, ardından da full red lepisteslerim hazırdı. Onları da birinden, e, Çerkezköy'den birinden sahiplen alacaktım yani. Baktım ki çok maliyetli olacak. O yüzden e, bir tık daha düşüreceğim akvaryum. Ya bir metrelik bir akvaryum alayım ya da minyatür bir akvaryum düşünüyorum. Ona da full red'e çevireceğim. Ama yine videolar gelmeye devam edecek arkadaşlar. E, daha çok bilimsel videolar çekmeye çalışacağım. Kendi akvaryum, kendi hobi odam değil de e, bir nevi bütün balıklarla alakalı e, hastalıkları olsun, e, yaşam koşulları olsun, e, üretim koşulları olsun. Bunlarla alakalı videolar çekmeye yine devam edeceğiz. Kanal e, kapanmayacak. Balık işini burada sonlandırıyoruz ama kanal bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Yani hayalimiz şuydu ilk zamanlarda. Bu akvaryuma güzel bir koloni oturtup altına da yavruları e, koyacaktık. Akvaryumumuz altı yüz litre. altı yüz litrede çok inanılmaz güzel yavrular alabilirdik. E, yavrular iyi boylandırdı. Bu şekilde üretim yapacaktım. Hatta e, biraz daha büyütüp belki yanına da bu tarz bir akvaryum düşünüyordum ama olmadı arkadaşlar. Bakım zor oluyor. Bazen hayallerle şey olmuyor. Ama en azından balık hobisini bırakmam amacıyla bir minyatür bir balık akvaryum alabilirim. kırka kırk, elliye elli bir bitkili akvaryum kuracağım. Onun da kurulumunu zaten video olarak çekeceğim size. Artık ciklet türünü kapatıyoruz arkadaşlar. Lepistes, canlı doğuran, karides, böyle değişik değişik daha minyatür, daha tatlı şeylerle uğraşacağız. Videoyu fazla uzatmayacağım dediğim gibi. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Kafanıza takılan bir soru varsa yorum kısmında yazabilirsiniz. Her türlü anında cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere yeni bir videoda.